ancak. Çatma kurbanların çehrine en azlı hilal. Kahraman bir gün Ne bu şiddet bu Celal? San olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden bildim, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış yaşarım. Kütlemiz ben dimi çiğner aşarım, yırtarım dağları enginlere sığmam taşerim Yurduma alçakları uğratma sakın. İper et gövdeni, dursun bayasız yakın. Doğacaktır sana vadettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. tanı düşün altındaki binlerce kafansızca taner. Sen şehir oğlusun, incitme yazıkları taner. Verme dünyaları, da dövücen de kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak. Toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan. Beni dünyada cida. Ruhumun senden ilahi. Şu Varsa taşım, her deliği handan ilahi Boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhu mücerrit gibi yerden naşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Sen de şafaklar gibi ey şanlı iler. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, yıkıma yok izmikler. Hakkıdır, hür yaşamış bayramın hürriyet hakkıdır Hakka tapan milletimiz istekler